Acele etmiyoruz. Aynen. Ver gazı. Ver gazı. Bas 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 bas, korkma. Güzel. Al ikiye. Harika. Şeridinden çıkma. Güzel. Devam ediyoruz. Şimdi hızını arttırdın. Sinyalini verdin. Yavaşça kayıyorsun. Kay, korkma, kay. Ama böyle tedirgin olmaman lazım. Bak gördün mü? Kendi şeridine girdikten sonra sıkıntı yok. Al bakalım üçe şimdi. Vites değiştirirken direksiyon oynatılmaz. Direksiyonu salacaksın. Ellerin direksiyonda olmayacak. Kendi halinde gidecek. Çok, çok tatlı bir fren. Yeter. Yeter. Yeter bir tanem. Çok değil. Çünkü orası çok yüksek tümsek değil. Tamam. Şimdi amacımız ne? Bu abileri geçmek. Biraz bas gaza. Evet. Biraz bas. Bas. Aynen. Bas. Şimdi sinyalini tekrar sağ tarafa veriyorsun. Hemen geçmek yok. Önce bakıyoruz. Aynanın içine düşecek araba. Hızlan. Aşkım yavaşlamak yok. Güzel. Yavaşça böyle geçiyoruz. Şimdi gazını kes. Fren yap. Evet. Fren. Güzel. Tamam. Bırak freni. Tamamdır. İşte bu kadar. Şimdi vitesimiz düştü. Aynen. İkiye çekeceğiz. Süper. Normalde seyrinde de devam edeceğiz. Güzel.